Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çoğu kişinin bilmediği bir koya geldik sabah suyu yapmak için. Av buddy'mle beraber geldim. Av buddy'm kim diye sorarsanız benim çocukluktan beri takıldığım Gökhan Kiraz diye bir arkadaşım. Onunla beraber sabah suyu yaptık. Saat kaç? yedi civarı falan işte geldik. Paletlerimizi, zıpkınlarımızı alıp hazırlayıp suya girdik. Ben fazla uzun kalmadım. Yarım saat, yaklaşık bir saat suda kaldım. Bir saat içerisinde dört tane balık avladım. İki tane güzel boy bir kefal aldım. Şu şekilde. İkisi de aynı. Aynı boyutta. Onun yanında bir karagöz aldım. Onun yanında da bir kaya barbunu aldım. Yani bugünkü hasılatım bunlar. Dört tane güzel boylarda kefal, karagöz, kaya barbunu aldım. Av badim hala suda. Bakalım o neler vurdu, o neler aldı. Göreceğiz. Geldiğimiz koy bu şekilde. Deniz pisliğini kıyılara doğru atmış hep. Çok güzel bir koy. Biz genellikle balıkların hepsini, çoğunu attığım videolarda çoğu balıkları buradan alıyoruz. Yani eşsiz güzel, huzurlu bir koy. Çoğu kişinin bilmediği, gelmediği bir koy. Berrak. Evet buddy. Aldığım balıkları göster bakayım.
<laughs>
Üç tane sargoz ha. Helal olsun.
Sargı ama başka hiçbir hareket. Ah, ayağım acıdı.